Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte HBO Max şifre değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte HBO Max uygulamasının ayarlar kısmına girin. Şifrenizi üzerine tıklayıp değiştire basıyorsunuz. Yani burada şifre kısmını göreceksiniz. Ya da parola olarak yazabilir. Bunu işte değiştir butonunu tıklarsanız burada yeni şifrenizi girmeniz istenecektir. Yeni şifre yazdıktan sonra burada değiştir butonuna tıklarsanız HBO Max'te şifrenizi değiştirebilirsiniz. Yani bir yeni şifre kullanmak istiyorsanız ekrana bahsettiğimiz aşamalarla birlikte şifrenizi yani parolanızı değiştirebileceksiniz. Sadece burada değiştir veya işte güncelle seçeneklerini gördüğünüzde HBO Max uygulamasındaki şifrenizi değiştirebileceksiniz. Tabi burada yeni şifrenizin bazı uzunluk sınırı olabilir. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte HBO Max şifre değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.